Merhaba, bugün sizlere Excel kullanarak personellerin çalışma saatlerini hesaplama ve fazla mesai saatlerini takip etme yöntemini anlatacağım. Ayrıca eksik çalışma saatlerini de bu yöntemle takip edebileceksiniz. Excel'de çalışma saatlerini hesaplamak oldukça kolay. İlk olarak çalışma saatlerini hesaplamak istediğiniz günün başlangıç ile bitiş saatleri datasını alın. Bu raporu temin ettikten sonra her gün için toplam çalışma saati hesaplaması yapabilirsiniz. Bunun için E3 hücresine gelip eşittir parantez içerisinde çıkış saati eksi giriş saati diyerek parantezi kapatıyoruz. Ardından bu sonuca çarpı 24 diyorum. Daha sonra bu formülü tüm satırlara uyguluyorum. Ama bu yöntem sadece normal çalışma saatleriyle sınırlı değil. Excel eğer çalışanlarınız fazla mesai yapıyorsa Excel'de bu çalışma saatlerini de hesaplayabilirsiniz. Ya da eksik çalışma saatlerini personel bazlı hesaplamak isterseniz de bu yöntemle bulabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken eşittir çalışma saati eksi şirketin belirlemiş olduğu normal çalışma saati. Biz burada yemek saatiyle birlikte 9 olarak giriyoruz. Formülü tüm satırlara uyguluyorum. Gördüğünüz gibi çıkan sonuç saat cinsinden fazla ya da eksik çalıştığı mesai saat sonucu. Koşullu biçimlendirme kullanarak dilerseniz tablomuzu renklendirebiliriz. Hemen yeni bir kural ekleyelim. Hücreleri seçiyorum. Koşullu biçimlendirmeden hücre vurgulama kurallarına geliyorum ve büyüktür seçimini yapıyorum. Burada sıfırdan büyük olanları yeşil dolgu ile renklendirelim. Fazla çalışma saati olan personellerin satırlarını vurgulamış olalım. Ardından tekrar hücreler seçili iken küçüktür seçimini yapalım. Burada sıfırdan küçük olanları kırmızı dolgu rengiyle vurgulayalım. Son olarak yine hücreler seçiliyken koşullu biçimlendirmeye gelerek eşittir seçimini yapıyorum. Yine 0 yazıyorum. Bu defa sarı renk olarak belirleyelim. Gördüğünüz gibi tabloda fazla, eksik ve tam çalışma saatleri olan personelleri vurgulamış olduk.
Bu şekilde daha kolay anlaşılır bir çalışmada elde etmiş olduk. Dilerseniz filtreleme ekleyerek bu şekilde renge göre de filtreleme yapabilirsiniz. Hızlıca aradığınız değerleri bulabilir ya da kaç personel fazla mesai yapmış sorusuna cevap alabilirsiniz. Bu yöntemi kullanarak böylelikle çalışanlarınızın çalışma saatlerini ve fazla mesai saatlerini de kolayca takip edebileceksiniz. Videomuzun böylelikle sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz eğer beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca yorumlar bölümüne geri bildirimlerinizi veya başka Excel hakkındaki sorularınızı bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.